Yaygın gelişimsel bozukluklardan biri olan otizm, dünya genelinde yaygınlık bakımından en fazla artış gösteren özel gereksinim türlerinden biridir. Son verilere göre ülkemizde her 69 çocuktan bir tanesinde otizm bozukluğu görülmektedir. Otizmde tıbbi tanılama ve müdahalenin yanı sıra özel eğitim müdahale programları ile bireysel gelişimin desteklenmesi sağlanmalıdır. Her özel gereksinim türünde olduğu gibi otizmde de erken tanılama ve erken özel eğitime yönlendirme çalışmalarımız tüm hızıyla devam etmektedir. Otizmin farkına var, duyarlı ol.
Otizm spektrum bozukluğu doğuştan gelen ya da yaşamın ilk yıllarında ortaya çıkan bireyin sosyal etkileşim sorunları yaşamasına, iletişim alanında yetersizlik göstermesine neden olan bir nörobiyolojik gelişimsel yetersizliktir.
Otizm spektrum bozukluğu tanısını koyabilecek kişiler yalnızca konunun uzmanı olan doktorlardır. Otizmli çocukların dış görünümleri diğer çocuklardan farklı değildir. Ancak davranışları farklıdır. Tanıyı çocuk ruh hastalıkları uzmanı ve çocuk nörologları koyar. Eğitsel değerlendirme ve tanılama sürecinde ise eğitsel amaçla bireyin gelişim alanındaki tüm özellikleri, akademik disiplin alanlarındaki yeterlilikleri ve eğitim ihtiyaçlarına belirlenerek en az sınırlandırılmış eğitim ortamına ve özel eğitim hizmetine karar verilir. Eğitsel tanıma yapıldıktan sonra Rehberlik ve Araştırma Merkezi bireyin en uygun eğitim ortamında eğitim alması için yerleştirir.
Çok az göz teması kurarlar ya da hiç kurmazlar. Nesnelere, özellikle dönen nesnelere karşı aşırı ilgilidirler. Eller, kollar, parmaklar veya kafalarını tekrarlayan şekilde hareket ettirirler. Hep aynı şeyi yeme, aynı şeyle oynama gibi belli düzende olma takıntıları vardır. Işık, renk, koku ve seslere karşı değişik tepkiler verirler. Jest ve mimik kullanımı gibi sözsüz iletişim ya hiç yoktur ya da sınırlıdır. Ekolali olarak bilinen devamlı olarak bazı kelimeleri tekrarlarlar. Konuşma ve dil becerileri gelişiminde gecikmeler görülür.
Hemen her otizmli çocuk birbirinden farklıdır. Otizmde birbirine benzeyen iki çocuk bulmak mümkün değildir. Otizmli öğrenciyi en iyi tanımanın yolu ailesiyle veya onu en iyi tanıyan kişiyle konuşmaktır. Otizmli öğrenci için değişim ve sürprizler tüm hayatın aksamasına sebep olabilir. Yeni bir duruma alıştırmak için, bu güçlüğü açmak için oluşacak yeni durumu önceden anlatarak veya mümkünse göstermek gerekir.
Sınıftaki geziler olabilir, yeni bir öğretmen olabilir, sınıfa gelecek yeni öğrenci olabilir ve yapılacak tatbikatlar olabilir. Bunları önceden anlatarak ve ne kadar süre kaldığını aralıklarla hatırlatarak 3 dakika sonra, 5 dakika sonra şeklinde öğrenciyi bu yeni duruma hazırlayabiliriz. Öğrencinize söylediğinizi anlaması için fazladan birkaç saniye zaman tanıyın. Basit bir anlatım dili kullanın ve kısa cümleler kullanın.
Sevgili aileler, otizmi tanıyın. Otizmi tanımadan çocuğunuza yardım edemezsiniz. Vakit kaybetmeyin. Otizmli çocuklar eğitim desteğiyle yaşadıkları güçlüklerin üstesinden gelebilirler. Çocuğunuzun eğitiminde aktif olarak yer alın. Çocuğunuzun ilgi ve ihtiyaçlarına uygun sosyal etkileşime girmesine imkan tanıyan ortamlarda çocuğunuzla oyunlar oynayın. Çocuğunuzu toplumdan soyutlamayın. Dışarıda geçirdiği vakitlerde pek çok sosyal becerileri kazanabilir. Diğer insanların tepkilerinden çekinmeyin. Toplum otizmli bireylerle yaşamayı öğrenmeli. Otizmli bireylerin aileleriyle bir araya gelin. Diğer ailelerin destekleriyle bazı sorunların üstesinden gelmek kolaylaşabilir. Sağlık hizmetlerinden düzenli olarak faydalanın. Kullanılan ilaçlar ve takibi için doktorunuzla sürekli iletişim halinde olun.
Otizm eksiklik değil farklılıktır. Beni değiştirmeye çalışma. Ben bir ömür boyu otizmle birlikte yaşayacağım. Bu benim farkım. Beni farkımla kabul et.